Gençse vazifesi nedir? Genç heyecan ve enerji Allah yolunda kullanmalıdır. De sahabi bu şekildeydi. Hep Efendimizin önde gönderdiği kişiler hep gençlerdi. Bu kevni ayet, bu kainata ilkbahar mevsiminde tabiatın nasıl coştuğunu ibretle bakıp kendine örnek alacak. Gençlik bir ilkbahardır. Bu mevsimi değerlendirme hususunda idraki Ağustos böceği gibi vız vız etmek değil, karıncalar gibi bir gayret etmek olacak. Unutmamak icap eden gençlik hayatta bir seferdir. Verilen fırsatların tamamı bir defaya mahsustur. Bakımdan gençliği eshab-ı kiramın gençliğini örnek alarak ihya etmek elzemdir. Onun için sahabe ne dedi? Resulullah'ı yakından tanıdı. Tabi biz Resulullah'ı ne kadar yakından tanırsak o kadar gençliğimizin kıymetini biliriz. Sahabe ne dedi? Ya Resulallah emret dedi. Kıyamette de beraber olmak istedi. Cennette de beraber olmak istedi. Emret ya Resulallah, canım malım her şeyim sana feda olsun dedi.